Noktası noktasına görüyorsunuz dirençten dönmüş. Evet, on-chain verilerine göre kısa vadede al sat da yapabilirsiniz. On-chain öyle bir nimet ki aslında hem uzun vadede alım satım noktalarınızı belirleyebiliyorsunuz hem de kısa vadede size trade şansları sunuyor. Çünkü destek ve dirençleri çok keskin gösteriyor. Dostlar, ilk göstermek istediğim grafik MVRV Z-Score. Size bu grafiklerin nasıl yapıldığına dair bilgiler vererek sıkmak da istemiyorum. Kısaca bu grafikleri nasıl kullanabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Bu grafiğimizde dostlar, yeşil alanlar çok güzel alım noktaları olmuş bizler için ve kırmızı alanlarsa genelde boğa zirveleri olarak görülmüş. Örneğin şöyle ki yeşil alanda alsaydınız, hatta biraz daha yaklaşalım şöyle. Yeşil alanın en dibinde aldığımızı değil de en üst noktasında aldığımızı düşünelim. Yani şu noktalarda. Gördüğünüz gibi 308 dolarlarda almış oluyorduk. Ama uzun vadede bakarsak evet, bir düşüş geliyor burada. Kırmızı noktanın başlangıcında sattığımızı düşünelim. Şu tepe noktasında değil, başlangıç noktasında sattığımızı düşünürsek 10.000 dolar oluyor dostlar. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Yaklaşık 33 katı. Hiçbir şey bilmiyor olsaydın uzun vadede bunu kullanabilirdin ve diğer on-chain verileriyle de birleştirseydin zaten belki de çok daha dibi veya çok daha zirveyi bulmuş olabilirdin. Çoğu insan der ya dostlar, yorumlarda da çok görüyorum. İşte ben size <laughs> anlatıyorum mesela, geliyorsunuz diyorsunuz ki hocam yani nereden alacağım? İşte bu noktalardan almalısınız. Eğer şu anda da yeşil alanın dışına çıkmışsak alınabilecek riskler de yeşil alana en yakın olduğumuz yerler aslında. Mantıklı geliyor değil mi? Şimdi uzaktan baktık, biraz da yakından bakmak istiyorum dostlar. Sabah dirence kadar gelmiştik. Bu veri bizim dirence geldiğimizi de bizlere söylemişti. Şimdi ise gördüğünüz destek noktasındayız. Yani buradan bir sıçrama tekrardan gelebilir. Ancak bu yükselişlerin spot alımlarıyla olmadığını da size söylemeliyim. Videonun sonlarına doğru zaten orayı da inceleyeceğiz. MVRV Z-Score grafiğimiz bu şekildeydi. İkinci grafiğimiz Percent Supply in Profit. Bu da aslında şu anda karda olan arzın yüzdesini gösteren bir grafik. Tekrardan çok detaya girip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sadece grafiğin nasıl kullanıldığına odaklanalım. Dostlar, yine yeşil alanlar alım noktaları olmuş, kırmızı alanlarsa satış noktaları olmuş. Size bir örnek de göstermek istiyorum bu grafikte. Şöyle yaklaşalım. Zirve zamanlara doğru yaklaşalım. Örneğin burada artık kırmızı alana gelmeye başlamış PSP'miz ve ondan sonra düşüş başlamış. Aynı şekilde tersten düşünürsek yeşil alana geldikten sonra büyük yükselişler görmeye başlamışız. Bu da zaten en sonki 15.800'lerdeki veri. En sonki karlılık ne kadar artmış görüyorsunuz değil mi? Ve tam dirençten dönmüş aynı şekilde. Çok sevdiğim bir hocamın lafı var. Tesadüf değil veri bilimi. Ona da buradan selam olsun diyorum. Noktası noktasına görüyorsunuz.
Dirençten dönmüş. Evet, on-chain verilerine göre kısa vadede al sat da yapabilirsiniz. On-chain öyle bir nimet ki aslında hem uzun vadede alım satım noktalarınızı belirleyebiliyorsunuz hem de kısa vadede size trade şansları sunuyor. Çünkü destek ve dirençleri çok keskin gösteriyor. Şu anda da dostlar aslında yine destek noktasındayız. Şimdi gelelim 3. grafiğimize. NUPL hem trendi görmemize yardımcı oluyor hem de yatırımcıların duygu durumlarını bize söylüyor. Burada bazı renkler var. Bu renkler de şu anlama geliyor. Smart money'ler için, akıllı yatırımcılar için kırmızı akümülasyon ve toplama yeri oluyor. Turuncu rengi umut bölgesi, optimizm yani sarı iyimserlik bölgesi, belief inanç bölgesi ve euphoria da coşku bölgesi. Tam tersi bilinçsiz yatırımcılar için bu noktalar neler oluyor biliyor musunuz? Çok ilginç. Mavi renk açgözlülük, yeşil renk inkar. Bilinçsiz yatırımcılar inkar ediyor. Diyor ki hayır düşmeyecek, düşeceğine inanmıyorum, hala topluyorum diyor. Anksiyete, bu da endişeye başlıyor artık bu bilinçsiz yatırımcılar. Sonrasında zaten korku ve bu da yerini akümülasyon dip seviyelere bırakıyor. Grafikte de gördüğünüz gibi mavi bölgelerde hep zirveleri yakalamışız. Yani siz kırmızı duygu durumunda alıp yine mavi bölgelerde satsaydınız büyük karlar elde edecektiniz. Bu yüzden on-chain'de dip tepe grafiklerini çok önemseyin bence ve bunu uzun vadede de kısa vadede de kullanabiliriz. Peki şimdi Alp hocam neredeyiz biz? Hemen yaklaşalım dostlar. Grafikte de gördüğünüz gibi iyimserlik bölgesindeyiz. Bu grafikte geçişlere de çok dikkat etmenizi istiyorum. Akümülasyondan umuta geçişte veya umuttan iyimserliğe geçişte. Çünkü geçiş bir defada olmuyor. Oralar keskin destek ve direnç noktaları olabiliyor arkadaşlar. Gelelim dördüncü grafiğimize. Dördüncü grafikte yine NUPL ama short term holder. Kısa vade yatırımcıların davranışlarını inceleyen bir grafik. Burada da renkler aynı normal NUPL'da olduğu gibi benzer verileri söylüyor. Hemen yaklaşalım. Evet, grafikte de görüldüğü gibi şu anda bir akümülasyon dip bölgelerdeyiz. Aynı zamanda destek noktasında duruyoruz. Beklentim bu destek noktalarından tepki almak dostlar. Tepki alırsak belki 30 binlere kadar güzel bir yükseliş yaşayabiliriz ama birazcık daha beklemek sanki faydamıza olacak gibi. Evet, son grafiğimize gelelim. A-Super grafiği. Bu da yine Bitcoin'deki karlı ve zararlı satışları gösteriyor sizlere. Grafiğe yaklaşırsak daha net anlayacağını düşünüyorum. Şöyle yaklaşalım günümüze doğru. Grafikte gördüğünüz gibi karlı taşıma ne zamanki artmış büyük düşüşler gelmiş. Tam tersi zararlı taşıma ne zaman artmış büyük yükselişler gelmiş. Yani bu Bitcoin'le ters orantılı. Umarım net anlatabilmişimdir. Hemen size iki tane örnek gösterip şu anda nerede olduğumuza da bakmak istiyorum. Şurada büyük zararla taşımalar gerçekleşmiş. Yükseliş geliyor demiş. Ve ne olmuş? Bitcoin 26.041 seviyesinden 27.800'lere kadar artış yaşamış. Bunun sinyalini ben vermemişim Aslında grafik vermiş sizlere dostlar. 14 Eylül ve 18 Eylül tarihlerinde yüksek karlı taşımalar yapılmış. Bu karlı taşımalardan sonra peki ne olmuş? Bitcoin biraz yükselmiş, ardından da düşüş gerçekleşmiş. Yani bu grafik de bize kısa vadede al sat yapabileceğimizi gösteriyor. Her neyse, grafiklerimiz bu şekildeydi. Şimdi ise türev verilerine bakmak istiyorum. Gel gelelim türev verilerine. Her videomda da size yükselişlerin gelmesi için spot alımlarının ne kadar gerekli olduğunu söylüyorum. Ve grafikte de görüldüğü gibi bu yükselişte bir spot alımı gelmemiş dostlar. Aksine bu yükselişin türevden olduğunu da çok net bir şekilde grafik bize söylüyor. Şu anda da insanlar yavaş yavaş shortlarını kapatıyor ve long'a geçmeye başlıyorlar. Umarım sabahki short squeeze'den sonra şimdi de bir long squeeze görmeyiz ve piyasamız tatsızlaşmaz. Son olarak dilerseniz size bir şey söylemiştim değil mi? Alımlar ve fiyat öyle ya da böyle buluşurlar. Bunun örnekleri çok fazla var. İsterseniz 4 saatliğe de gidelim. Bakın bir şekilde alımlar ve fiyat buluşmuş. Şu andaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Bu grafik de aslında biraz tehlikeli yerlerde olduğumuzu gösteriyor. Şuradaki uyumsuzluğu görüyorsunuz zaten. Spot alımları düşerken, yani taker alımları düşerken fiyatımız yükselmiş. Bu da benim için bir tehlikedir dostlar. Elimden geldiğince on-chain verilerini kısa vadede nasıl kullanabiliriz? Sizlere bunu da öğretmeye, gerçi öğretmeye demeyeyim, 23 yaşındayım <laughs> çünkü çok da haddim değil. Her neyse, göstermeye çalıştım. Umarım siz de bundan sonra hem kısa vadede hem de uzun vadede on-chain grafiklerini kullanabilirsiniz. Benim yorumumsa şu, çoğu grafikte de gördüğünüz gibi destek noktalarındayız. Yatırım tavsiyesi olmamakla da birlikte biraz grafikler incelenip kısa vadede hafif yükselişler bekleyebiliriz. Ama en sonda da gördüğünüz gibi spot alımlarımız yok. Yani bu kısa süreçte yükselişler olsa da açıkçası dostlar, Amerika'daki veriler de pek hoş değil. USDT dominans da pek hoş sayılmaz. DXY'miz de aynı şekilde artışta. Veriler çok da olumlu değil. Ama piyasalarda bir döngü vardır. On-chain verileriyle de bunu görüyorsunuz. Hani halving falan diyorlar ya. Ya aslında birazcık onu rafa kaldırabiliriz. Yani on-chain verilerinden bunları takip etmek bana göre kesinlikle daha sağlıklı dostlar. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Her videomda da söylediğim gibi yorumlar bizler için çok büyük bir motive kaynağı. Özellikle ben bütün yorumları teker teker okuyup yanıtlamaya çalışıyorum. Aklınıza takılan bütün soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Gelin konuşalım, tartışalım ve beraber öğrenelim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın dostlar.